Efendim bu yıl Özlem'in yılbaşında uçuşu yok.
Evet yok çok şükür. Ya biz de düşündük. Hani sizin için de uygunsa birlikte olabiliriz.
Ee, olur olur. Planlarım bir şeyler.
Bak ben bu kadar mıcmışlığa gelemem, bu böyle bilinsin.
Özlem Hanım'la samimi olan ben değilim sensin. Ha bu senin sayende bu kot kafalı uşağı da aldık başımıza bela.
Uy, iki dedikodu ettik diye ha böyle can ciğer kuzu sarması mı olmak gerekir? Hayret bir şey.
Ay bak ne geldi aklıma. Unutmadan. De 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 de. Hani geçen gün ben bir ruj sürmüştüm de sen çok beğenmiştin ya. Sana da aldım.
Ay, kız niye zahmet ettin? Dur geliyorum.
Ay ne güzel oldu.
Ne kadar yakıştı da.
Evet.
Kız sen de sür.
Şurayı. Kız selfie çekelim ben.
Çekelim. Çekelim.
Büzüttür şimdi. Ay çok güzeliz. Sen paylaş hemen. Al bunu da.
Paylaşayım.
Canım ya. Ay ne güzel oldu değil mi? Bak böyle kaynaşmamız.
Birbirimizi çok yanlış anlamışız hayatım. Boşuna tartışmışız efendim.
Evet. Halbuki bak biz birebir ne kadar iyiyiz. Ama başka insanlar araya girdi mi tabii bozuyorlar.
Oy Rıza ben dayanamıyorum, dalacağım.
Kurban olayım. Sahne senindir. Yürü.
Evet. Turist olmak gerekirse benim bir tarzım vardır. Biz ha buraya kimseyi koşulsuz şartsız sevmeyiz. Ha bu ne demektir? Bir takım pıtırcıklıklar, bir takım sevgi sözcükleri, bir takım kibarlıklar, bir, bir takım böyle sevgi fışkırmaları. He, bunlar bize göre değil. He, illa bir muhabbet edeceksiniz, edelim gıybet. Daha farklısını ben algılayamayırım. Ya gelmiyor bana, daha daral geliyor bana, boğalıyorum.
Hayatım, Sultan Hanım birilerinin dedikodusunu mu yapmamızı istiyor?
Hı. Evet hayatım.
Resmen dedikodu yapmayacaksanız susun dedi bize hayatım.
Evet hayatım.
Aynen, aynen uşağım. Yani boş yapmayın. Yani edeceksek kaydalı muhabbet edelim. Gıybet, fitnelik, fesatlık, bunun gibi şeyler. İyi konuştum da.
Efendim kusura bakmayın ama başkalarının arkasından konuşmak hiç bizim ailemize göre bir şey değildir. Biz bir şey söyleyeceksek insanların yüzüne söyleriz. Değil mi hayatım?
Evet hayatım.
Güleyim bari. Sertaç Bey, eşiniz Özlem Hanım'ın benimle çekiştirmediği insan kalmadı.
Özlem, duyduklarım doğru mu hayatım? Sen insanların arkasından mı konuştun?
Hayatım konuştum ama yalan bir şey söylemedim ki ben. Hep doğru şeyleri söyledim.
Hayır, biraz üzerinde de kattığı oldu açıkçası. Ben söylediği her şeyde gerçeklik payı olduğunu sanmıyorum.
Dedikodu yapan biri benim eşim olamaz efendim.
Sertaç ne biçim konuşuyorsun sen?
Ne yapayım hayatım? Yalan mı söyleyeyim? Olamaz. Müsaadenizle efendim, ben bu ortamda daha fazla kalamayacağım. Elveda.
Aa Sertaç, Sertaç dur. Ay kusura bakmayın, görüşürüz. Sertaç!
Ay ne kusuru canım. Olabilir her ailede böyle şeyler. Uy! Uy!
Bravo. Başardın sonunda. Mutlu musun şimdi?
Evet, yüzüme bir renk geldi. Sabahtan beri üstümde bir ölü toprağı vardı, bir ağırlık vardı üstümde.
Kaostan beslenen kadın.
Bana mı dedim? <laughs> Hadi gidelim. Haydi kankacığımlara gidelim, biraz da onlarla muhabbet edelim de.
İyi hadi. Kalk.
Ha bu ruju da getirdiğin iyi oldu, yakıştı bana da.
Hadi yürü, hadi Suzan, hadi.
Kaç para acaba bu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.